Böbrek nefronlarındaki glomerulus kılcallarının iki atar damar arasında olmasının durumlarından hangilerine neden olur? Şimdi iki atar damar arasında olursa kan basıncı hep yüksek oluyordu, hatırlayın. Kan basıncı hatta hep ozmotik basınçtan yüksek oluyordu. Şuna ozmotik basınç dersek bu da kan basıncı. Hep kan basıncı ozmotik basınçtan yüksek olduğu için madde geçişi tek yönlü oluyordu. Sadece süzülme gerçekleşiyordu. Madde geçişinin daima glomerulus'tan Bowman kapsülüne doğru olması demiş. Evet, her zaman kan basıncının etkisiyle glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru madde geçişi olur. Glomerulus kılcallarındaki kan basıncının daima ozmotik basınçtan fazla olması. Ee, glomerulus kılcallarında kan basıncı daima ozmotik basınçtan fazladır. Doğru. Glomerulus kılcallarındaki maddelerin daima damar dışına çıkma eğiliminde olması. Glomerulus, glomerulus kılcallarında kan basıncı hep yüksek olduğu için hep maddeleri dışarıya doğru gönderir. Dolayısıyla bu doğrudur. bir, iki, üç hepsi gerçekleşir. Yukarıda verilen A grafiği glomerulus kılcallarındaki ozmotik basınç ve kan basıncı arasındaki ilişkiyi göstermektedir. Buna göre belirtilen basınç ilişkisinin A grafiği yerine B'deki gibi olması hangilerine neden olur demiş. Şimdi A grafiği normal glomerulus kılcalları, hatta Bowman kapsülündeki genel özellik. Kan basıncı hep ozmotik basınçtan yüksek. Burada sadece süzülme gerçekleşiyor. B grafiğine bakacak olursak B grafiğinde şuraya birinci bölge dersek kan basıncı ozmotik basınçtan yüksek. Burada süzülme oluyor. Buraya iki numaralı bölge dersek burada da ozmotik basınç kan basıncından yüksek. Burada da geri emilim gerçekleşir. Yani çift yönlü madde geçişi olur. Bakalım glomerulus'tan Bowman'a geçen süzüntü miktarının artması. Süzüntü miktarının artması için kan basıncının daha da yüksek olması lazım. Burada kan basıncı giderek azalmaya başlamış. Dolayısıyla burada süzüntü miktarı artmaz. Glomerulus ve Bowman kapsülü arasındaki madde geçişinin çift yönde olması. Evet, hem süzülme var hem geri emilim var. Oysa ki A grafiğinde sadece süzülme vardı. Kan hücreleri ve kan proteinlerinin glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçmesi. İster bu şekilde bir grafik olsun, ister bu şekilde kan hücreleri ve kan proteinleri büyüktür. O yüzden damar dışına çıkmazlar. Yani her ikisinde de böyle bir durum gerçekleşmez. Böbrek atar damarına verilen işaretlenmiş üre molekülü yapılarından hangi sırayla geçer? Şimdi böbrek atar damarında böbreğe gelecek e, ve böbrekte artık nefronlarda sırayla ilerlemeye başlayacak. Önce glomerulus kılcalları, sonra Bowman kapsülüne geçer, sonra proksimal tüp, sonra Henle kulbu, sonra e, distal tüp, sonra da idrar toplama kanalı. Buradan da sıralama ne çıkar? üç, beş, bir, dört, iki. Bursa.
Dengeli beslenen sağlıklı insana ait böbrekteki nefron yapısı aşağıda gösterilmiştir. Buna göre X ve Y olarak gösterilmiş yapılarla ilgili aşağıda verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır? Y bölümünde bulunan her madde X bölümünde bulunur. İdrar toplama kanalındaki her şey X'te de vardır diyor. Bir dursun. X bölümünde bulunan bazı maddeler Y'de bulunmaz. Mesela glikoz, amino asit hepsi buraya geçmiştir ama proksimal tüpte tamamı emilir. Dolayısıyla Y'de bulunmaz. Bu doğru. X bölümündeki üre miktarı Y'den fazladır. Evet, burada ürenin tamamı var. Burada ise ürenin yüzde ellilik kısmı var. X ve Y bölümlerindeki kreatin miktarı aynıdır. Evet, kreatin tamam buraya geçmiştir. Sonrasında bu şekilde emilmeden devam eder. Y'de de aynı miktardadır. Y bölümündeki üre yoğunluğu X'ten fazladır. Y'de daha az su var çünkü buraya gelinceye kadar suyun büyük kısmı emildi. Dolayısıyla daha az su olduğu için burada üre miktarı az ama ürenin yoğunluğu fazladır. Y bölümündeki her madde X'te bulunur demişti ya. Şimdi X'teki maddelerin büyük kısmı Y'de vardır. Ama X'te olmayıp Y'de olan şeyler var. Mesela gıda boyaları, mesela ilaçların atıkları. Bunlar X'te yoktur ama Y'de vardır. Salgılamayla, aktif boşaltımla buraya geçerler. O yüzden A şıkkımız yanlış. Eşleştirmelerinden hangileri doğrudur diyor. Tablo vermiş bize, sağlıklı bir insan için eşleştirmemizi istiyor. Geri emilim yapılmış maddeler. Şimdi Bowman kapsülünde yüzde bir buçuk varmış. İdrarda da yüzde bir buçuk. O zaman burada hiç geri emilim olmamış. Y'ye bakıyorum sıfır nokta üç, idrarda hiç yok. Demek ki bunun tamamı emilmiş. O zaman Y emilen maddeler içerisinde. Z'ye bakıyorum, Bowman kapsülünde yokmuş, idrarda var. Demek ki bu aktif boşaltım salgılamayla idrara geçmiş. Emilim değil burası. Bowman kapsülünde yüzde iki, idrarda yüzde bir. Demek ki yarısı yüzde ellilik kısmı geri emilmiş. Yani ne oldu? Y'de ve K'da geri emilim var. E burada da öyle demiş. Doğru. Süzülen maddeleri sormuş. Yani Bowman kapsülüne geçenlere bakacağız. Geçmeyen sadece Z var. O yüzden X, Y, K bunların hepsi süzülmeyle Bowman kapsülüne geçmiştir. Aktif boşaltma yani salgılamaya uğrayan maddeler. Şimdi bakıyorum X e, bir buçuktu Bowman kapsülünde. İdrarda da burada süzülme yok. Direkt, e, pardon süzülme diyorum. Aktif boşaltım yok. Direkt süzülmeyle geçmiş. O kanallarda ilerleyerek idrarı oluşturuyor. E, Y'nin de tamamı emildi. Burada da aktif boşaltım yok. Z'ye bakıyorum. Bowman kapsülünde yoktu. İdrarda var. Demek ki idrar toplama kanalına aktif boşaltımla bırakıldı. Dolayısıyla Z'de aktif boşaltım var. X'e bakıyorum. X'te geri emilim olmuş. O yüzden alamayız bunu da. Sadece Z olacak aktif boşaltıma uğrayan. Y ve Z demiş. O yüzden bu yanlış.
Hangisi doğru? bir ve iki. Güzel bir soru, dikkat edin. Bu tarz tablolar verebilir. Bakmanız gereken miktarları karşılaştırmak. Baktık mesela Bowman'da bir buçuk varmış. İdrarda da o kadar. Demek ki hiç geri emilmemiş. Süzülmeyle Bowman kapsülüne geçenin hepsi idrara karışmış. Mesela bakıyorum sıfır nokta üç Bowman kapsülünde idrarda yok. Demek ki tamamı geri emilmiş. Bakıyorum Bowman kapsülünde hiç yok. İdrarda var. O zaman bu aktif boşaltımla idrar toplama kanalına bırakılmış. Bowman kapsülünde yüzde iki, idrarda yüzde bir. Demek ki bunun yarısı geri emilmiş. Yani kan kılcallarına geçmiş. Bu şekilde yorum yapacaksınız. Aşağıda bir insana ait nefron yapısı gösterilmiş. Ee, bir gün boyunca toplanan idrar tahlilinden elde edilmiş bu sonuçlar. Hangisi doğrudur diyor. Bireyin kanındaki glikoz miktarı eşik değerin üzerindedir. Nereden anlayacağız? Şimdi glikoz dört yüz grammış. Bakın idrarda da görebiliyor musunuz oradan bilmiyorum ama idrarda da elli gram glikoz var. Demek ki bu kişi şeker hastası. Glikozun fazlasını uzaklaştıramamış. Bunu uzaklaştıracağı tek seçenek var, o da idrar. Demek ki fazla almış glikozu, bunu da idrarla uzaklaştırmak durumunda kalmış. İnsülin yok çünkü hücrelere geçemiyor. Glomerulus'tan Bowman'a geçen kreatin molekülleri nefro-, nefron kılcallarında geri emilime uğramaz. Bakıyorum kreatin bir nokta sekiz grammış. Ee, idrar toplama kanalında da bir nokta sekiz. Hiçbir şekilde emilime uğramamış. Üre molekülünün yüzde ellisinin geri emilmesi bireyde böbrek yetmezliği olduğunu gösterir. Hayır, zaten bu olması gereken bir durumdur. Ürenin yüzde ellisi tekrardan geri emilir. Yani bir hastalık olduğunu göstermez. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki. Sağlıklı bir insanda böbrek atar damarındaki kanın böbrek toplar damarına ulaşıncaya kadar, e, gözlenecek değişimlerle ilgili grafiklerden hangisi yanlış diyor. Şimdi böbrek atar damarında glikoz fazladır. Böbrek kılcallarında emilim gerçekleşir. Bunu kullanır. Böbrek toplar damarında daha az. Neden? Bir kısmını kullandı çünkü böbrek. Bu doğru. Fibrinojen kan proteindir. Proteinler damar dışına çıkmıyordu. O yüzden miktar değişmez. Bu da doğru. Suyun büyük kısmı, e, emiliyor tekrardan ama belli bir kısmını idrarla uzaklaştırıyor. O yüzden böbrek toplar damarında su miktarı birazcık daha az. Bu da doğru. Karbondioksit miktarı böbrek toplar damarına artmış. Özellikle kılcal damarlarda karbondioksit miktarında artmış, artma gerçekleşmiş. Böbrek toplar damarındaki karbondioksit atar damarına göre daha fazla. Bu da doğru. Üre miktarı böbrek atar damarından toplar damarına doğru azalmış ve hiç kalmamış böbrek toplar damarına. Ama hatırlayın ürenin yüzde ellisi geri emiliyordu. Yani bu grafik de yine şöyle bir şeylerde olması gerekiyordu. O yüzden D şıkkımız yanlış.
Aşağıdaki şekilde sağlıklı bir insanın böbrek nefronları şematik olarak gösterilmiştir. X ve Y damarları ile ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi X damarı glomerulus kılcalları, Y de e, nefron kanallarının etrafındaki kılcallar. X damarı iki atar damar arasında bulunurken Y damarı atar ve toplar damar arasında bulunur. Evet, glomerulus kılcalları burada iki atar damar arasında. Y ise böbrek atar damarıyla böbrek toplar damarı arasında. O yüzden doğru bu. Y damarında hem süzülme hem geri emilim olurken X damarında sadece süzülme olur. Ee, Y damarında hem süzülme hem geri emilim olurken. Evet, Y normal vücut kılcallarıdır. Vücut kılcallarında hem süzülme hem geri emilim gerçekleşir. X glomerulus kılcalı. Burada kan basıncı ozmotik basınçtan hep yüksek, sadece süzülme gerçekleşir. Bu da doğru. Y damarındaki kanın akış hızı X damarından fazladır. Sonuçta bunların ikisi de kılcal damar. İkisi de kılcal damar olduğu için ikisinde de akış hızı yavaş olmak zorunda. Yani hızları arasında bir değişiklik olmaz. Hızları kıyaslayacak olursak atar damar, toplar damar, kılcal damar, bunlar arasında yapabiliriz kıyaslamayı. O yüzden C şıkkımız yanlış. Ama diğerlerine de bakalım. X çift katlı epitelle örtülüdür. Evet, glomerulus kılcalları çift katlı epitelle örtülü. Normal vücut kılcalları tek katlı epitelle örtülü. X damarındaki kan basıncı Y'den fazladır. Evet, glomerulus kılcallarında kan basıncı iki atar damar arasında olduğu için daha fazladır. Sağlıklı bir insanda A T P ve A D H moleküllerinin eksikliği böbrek nefronlarında gerçekleşen aşağıdaki olaylardan hangilerini olumsuz etkiler? Şimdi A T P eksikliği dediği için şurada A T P ile gerçekleşen olayları düşüneceğiz. Burada sadece süzülmeyi eleyebiliriz. Çünkü süzülmede A T P harcanmaz. Dolayısıyla A T P eksikliği süzülme hızını etkilemez. A D H'ı düşündüğümüz zaman A D H suyun emilimini yapar. Yani burada da bakmamız gereken şey emilim. O zaman şu ikisi kaldı. D şıkkını zaten elemiştik. O zaman cevabımız C şıkkı olur. Bu şekilde yapacaksınız bu soruyu. Sağlıklı bir insanın böbrek nefronlarındaki Bowman sıvısı içinde bulunmadığı halde idrarında bulunan bir madde nefronlarda olaylarından hangilerinin gerçekleştiğine kanıttır. Şimdi Bowman kapsülünde yokmuş, idrarda var. O zaman burada e, normal vücut kılcallarından, yani şu kanalların etrafındaki damarlardan idrar toplama kanalına doğru maddeler bırakılmış. Bu olayda aktif boşaltımdır. Aktif boşaltım salgılamayla gerçekleşir bu. Yani bize salgılamanın olduğunun kanıtıdır. Cevabımız da yalnız iki olur.
Yukarıda sağlıklı bir insanın vücudunda gerçekleşen protein metabolizması gösterilmiştir. Hangisi yanlıştır diyor. bir, iki, üç numaralı olaylar hücre dışında. Bakalım. bir sindirim, iki sindirim, üç de sindirim. Hep sindirim olmuş bir, iki, üçte. Ee, hücre dışında olabilir bunlar. dört ve beş hücre içinde gerçekleşir demiş. dört nedir? Amino asit amonyağa dönüşmüş. O zaman bu oksijenli solunum. Hücresel solunum da her zaman hücre içinde olur. Adı üstünde hücresel solunum zaten. beş amonyağın üreye dönüşümü. Bu da karaciğer hücrelerinde olur. Bütün sentezler, dönüşümler hücre içindedir. Bunu unutmayın. O yüzden A şıkkına doğru deriz. bir, iki, üç hücre dışında, dört, beş hücre içinde gerçekleşti. dört numaralı olay sırasında karbondioksit üretilirken beş numaralı olay sırasında karbondioksit tüketilir. dört numara solunumdu. Solunumda karbondioksit açığa çıkar. beş numarada ornitin döngüsü. Ornitin döngüsünde karbondioksit kullanılır. Bu da doğru. Hatta e, bir video önce e, bununla ilgili soru vardı. bir, iki, üç numaralı olaylarda su tüketilirken bir, iki, üç sindirim, sindirim hidroliz olayıdır. Su tüketilir. dört ve beşte su üretilir demiş. Ee, evet, solunum sonucu su açığa çıkar. Ornitin döngüsünde su açığa çıkar. Doğru. dört numaralı olay tüm vücut hücrelerinde gerçekleşirken beş numaralı olay sadece karaciğer hücrelerinde gerçekleşir. dört numara tüm vücut hücrelerinde gerçekleşirken bir dursun. dört ve beş numaralı olayların ürünleri böbrek ve deriden vücut dışına atılabilir. Evet, dörtte karbondioksit su çıktı. Mesela suyu deriyle uzaklaştırabilir. beşte üre oluştu. Bunu böbrekle uzaklaştırabilir. Do- doğru. Şimdi bu soruyu, bu şıkkı yanlış almamızın nedeni şu. Demiş ki dört numaralı olay yani solunum tüm vücut hücrelerinde gerçekleşirken, hatırlayın, olgun al yuvarlarda mitokondri yok ki. Dolayısıyla oksijenli solunum gerçekleşemez orada. Burada kesinlikle oksijenli solunum yapmak zorunda amonyak açığa çıkması için. Yoksa oksijensiz solunumda amino asiti kullanamaz fermentasyonda. Dolayısıyla böyle bir şey gerçekleşmez. Yanlış cevabımız D olur. Güzel bir soru olmuş. Böbrek nefronlarında gerçekleşen aşağıdaki olaylardan hangisi idrar oluşumu sırasında A T P'nin harcandığına kanıt olarak gösterilemez? Nefron kanalcıklarındaki glikozların tamamının e, nefron kılcallarına geçmesi. Evet, kanaldan kana doğru geçiş emilimdir ve tamamının emilimi diyor. Tamamının emiliminde A T P harcanır, aktif taşıma olur. Henle kulbunun inen kolundaki su moleküllerinin nefron kılcallarına geçmesi. Suyun emilimi ozmozla olur. Ozmozla A T P harcanmaz. Dolayısıyla A T P harcadığına kanıt olarak gösterilmez. Bu yanlış cevabımızdır. Diğerlerine bakalım. Süzülmeyen N H dört iyonunun nefron kılcallarından nefron kanalcıklarına geçmesi. Bu aktif boşaltım salgılamadır. Kesinlikle A T P harcanır.
Bowman kapsülünde bulunan amino asitlerin idrarda bulunmaması, idrarda bulunmaması için Bowman kapsülündekinin proksimal tüpte tamamının emilmesi lazım. E, tamamı emiliyorsa aynı A şıkkındaki gibi aktif taşıma olacak. Bowman kapsülünde bulunmayan penisilinin idrarda bulunması, aktif boşaltım gerçekleşmiş aynı C'deki gibi aktif boşaltımda da kesinlikle A T P harcanır. O yüzden E de doğru. B ozmoz olduğu için burada kesin A T P harcanır falan diye bir yorum yapamayız. Aşağıdaki grafikte insanın kanındaki su miktarının zamana bağlı değişimi gösterilmiştir. Buna göre aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? T bir T iki zaman aralığında hipotonik idrar oluşturulmuş olabilir. T bir T iki aralığında su miktarı normalin altına inmiş. O zaman çok su kaybetmiş. İdrardaki su miktarı fazla. O zaman E, suyu çok olan hipotonik idrar oluşur. Doğru. T bir T iki zaman aralığında kandaki A D H miktarı artmış olabilir. Dursun. T iki T üç zaman aralığında hipertonik idrar oluşturulmuş olabilir. T iki T üçte baktığımız zaman su miktarı normalin üstüne çıkmış. Demek ki idrara çok az su kalmış. Dolayısıyla hipertonik idrar oluşur. T bir T iki zaman aralığında terleme ile fazla su kaybedilmiş olabilir. Evet, su miktarı normalin altına inmiş. Demek ki e, idrarın dışında çok da fazla terleme yapmış olabilir kişi. Dolayısıyla bu olabilir. T iki T üç zaman aralığında böbrek nefronlarından emilen su miktarı artmış olabilir. Evet, baktığınız zaman su miktarı normalin üstüne çıkmış. Doğrudur. Şimdi B'ye tekrar dönüyorum. Demiş ki T bir T ikide A D H miktarı artmış. A D H ne yapar? Suyun emilimini sağlar. Yani suyun kana geçişini. E, kandaki su miktarının artması lazım. Ama T bir T ikiye baktığım zaman su miktarı azalıyor. Yani burada A D H azalıyor aşağı doğru. Burada A D H tekrar artar. Yani T iki T üç aralığında A D H salgısında artma olur. Dolayısıyla B şıkkı yanlış. Yine güzel bir soru, dikkat edin. Endokrin sistemde hormonlarda da gelebilir bu soru. Aşağıdaki grafikte bir insanın kanındaki A D H miktarının zamana bağlı değişimi gösterilmiştir. Buna göre birey hangi zaman aralıklarında hipotonik, hangisinde hipertonik idrar oluşturur diyor. Şimdi T birde normal seviyede, burada izotonik idrar oluşturur. T ikide A D H miktarı artmış, yani suyun emilimi artar. Suyun emilimi artarsa idrardaki su miktarı azdır. Dolayısıyla burada e, hipertonik idrar oluşur.
T iki, T üçte A D H azalıyor ama dikkat edin yine normal seviyenin üstünde. Normal seviyenin üstünde olduğu için yine burada da hipertonik idrar var. Sadece aşağı doğru indikçe hipertonik, e, hipertonik çözelti miktarı, yani içerisindeki madde miktarı azalmaya başlıyor. Çünkü idrardaki su miktarı artıyor burada. Suyun emilimi azalıyor, idrardaki su miktarı artıyor. Hipertoniklik azalmaya başlıyor sadece. T dörde baktığım zaman A D H azalmış, yani su emilmiyor. Emilmiyorsa ne olur? İdrar olur. İdrarda su fazladır. Dolayısıyla burada hipotonik idrar vardır. T beşe baktığım zaman yine normalin altında, normale doğru A D H salgısı artıyor ama yine normal seviyenin altında. Dolayısıyla burada da hipotonik idrar vardır. Sadece burada e, artık idrardaki su miktarı yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Çünkü kana geçiyor. Şu noktada artık tam izotonik idrar oluşur. Buradan da ne olur? T iki, T üç hipertonik, T dört, T beş hipotonik Adana. Sağlıklı bir insan böbrek nefronlarında gerçekleşen olaylarında bunların madde geçiş şekillerinin eşleştirilmesini istemiş. Süzülme kan basıncı etkisiyle olur. Yani kesinlikle A T P harcanmaz. Bu difüzyon da olabilir, ozmoz da, yani Y veya Z olacak. Geri emilim difüzyonla olur, ozmozla olur, aktif taşımayla olur. Hepsiyle gerçekleşebilir geri emilim. Madde miktarına göre değişiklik gösterir. Aktif boşaltım, aktif kesinlikle aktif taşımayla gerçekleşir. Buradan da şu A şıkkı gitti, C gitti, E gitti. Buna da hepsi olması lazım. Denizli. Sağlıklı bir insanın boşaltım sisteminde görev alan yapılarından hangilerinde idrarın bileşimi değişirken hangilerinde değişmez demiş. Havuzcuk artık idrarın nefronlarda oluşup toplandığı yerdir. Dolayısıyla burada idrar miktarında herhangi bir değişim olmaz. Buradan sonra suyun emilimi, salgılanması falan gibi bir şeyler gerçekleşmeyecek çünkü. O yüzden buna Y yazarız, değişmez. Henle kulbu yavaş yavaş su e, emilmeye başlayacak aşağı doğru indikçe Henle kulbunda. Dolayısıyla idrar miktarında değişiklik olur. İdrar toplama kanalı. E, burada da yine emilim, aktif boşaltım olayları gerçekleşecek. İdrar miktarında değişiklik olur. Mesane artık idrar oluşmuş, yani havuzcukta o toplanan idrar üreterle mesaneye götürülecek. İdrar miktarında herhangi, yani idrarın bileşiminde herhangi bir değişiklik olmaz. Çünkü madde geçişi olmaz artık burada. Dolayısıyla bu da Y, A şıkkı olur.
Aort atar damarı ile böbreklere gönderilen kan akciğer atar damarına ulaşıncaya kadar yapılarından hangi sırayla geçer? Aortta ise aorttan ne olacak? Böbrek atar damarıyla böbreğe gidecek. Yani şu bir. Böbreğe geldik. Neyle? Getirici atar damardayız. Glomerulus kılcallarındayız. Sonra getirici atar damar Bowman kapsülüne doğru madde gönderir. Ama glomerulus kılcallarını vermiş. Öncelikle glomerulus kılcalını oluşturacak. E, glomerulus kılcalları nerede? Getirici ve götürücü atar damar arasında. Dolayısıyla glomerulus kılcalından sonra dört yazarız. Sonra nefron kılcalları, yani proksimal distal tüp, Henle kulbu, bunların etrafındaki kılcallarda yine madde alışverişi devam eder. Sonra böbrek toplar damarıyla çıkış yapar. Alt ana toplar damara bağlanır. Sıralama bu şekilde olur. Ne çıkıyor buradan? altı, beş, bir, Bursa. Aşağıdaki şekilde nefronun bölümleri gösterilmiştir. Buna göre şekilde belirtilen yapılarla ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? bir numaralı yapıdaki, yani glomerulus kılcallarındaki maddelerin iki numaralı yapıya geçişi aktif taşımayla sağlanır. E, glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne geçiş kan basıncı etkisiyle gerçekleşir ve kesinlikle A T P harcanmaz. Aktif taşıma yok. Difüzyon veya ozmozla geçer. Geri emilim olayı iki numaralı yapıda başlar. Bowman kapsülünde asla geri emilim olmaz, unutmayın. beş numaralı yapıda geri emilim gerçekleşmez. Gerçekleşir mi? En basitinden ürenin yüzde ellisi emilir burada. Glikozların geri emilimi iki ve dört numaralı yapılarda gerçekleşir. ikide hiçbir şekilde emilim yok zaten. Glikozun tamamının emildiği yerde proksimal tüp şu üç numaralı kısımdır. Bunların hepsi yanlış. Yaz aylarında aşırı terleme sonucu su kaybına uğramış bir insanda aşağıda verilenlerden hangisinin gerçekleşmesi beklenmez? Şimdi çok fazla su kaybettiği için idrardaki su miktarı azalır. Dolayısıyla hipertonik idrar oluşur. Çok su kaybettiği için kanın ozmotik basıncı artar. Bu nedenle A D H salgısı artar. Glomerulus'tan Bowman'a doğru gerçekleşen süzülme miktarında artma. Bir dursun. Nefron kılcallarında gerçekleşen geri emilimde artma. Geri emilim artsın ki özellikle Henle kulbu, distal tüp, burada çok fazla suyun emilimi gerçekleşsin. Çünkü su kaybetmiş. İdrar miktarında azalma. Suyun büyük kısmını terlemeyle kaybettiği için daha az idrar oluşturur. Bunu yazın e, ki durumunuzdan göz önüne getirebilirsiniz. Yazın daha az tuvalete gidersiniz kışa göre. Sebebi çünkü suyun büyük kısmını terle kaybediyoruz. C şıkkına döndüğüm zaman demiş ki glomerulustan Bowman'a doğru gerçekleşen süzülme miktarında artma. Süzülme artarsa idrar miktarı artar. Ama ne dedik? İdrar miktarında azalma oluyor. Dolayısıyla C şıkkı gerçekleşmez.